Efendim hayırlı Ramazanlar. Ben Nuriye Ataseven. Diyanet Televizyonu ekranlarında İsrafsız Ramazan sofralarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün tavuklu, nohutlu ve hatta kuru soğanlı bir pirinç pilavı yapacağız. Evet, buyurun pilavın malzemelerini görelim.
iki su bardağı pirinç, bir çorba kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, dört su bardağı sıcak su, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı haşlanmış nohut, bir adet haşlanmış tavuk göğsü, bir adet kuru soğan. Pirincimizi yıkayıp ıslatıyoruz. Sonrasında süzülmeye bırakıyoruz. Bir tencereye tereyağı ve sıvı yağı ekleyip soğanımızı kavuruyoruz. Daha sonra haşlanmış nohutları soğanın içerisine yerleştiriyoruz. Haşlanmış ve parçalanmış tavukları nohutun üstüne yerleştiriyoruz. Pirincimizi tuzluyoruz, karıştırıyoruz ve tavuğun üzerine yerleştiriyoruz. Güzel bir şekilde yaydıktan sonra sıcak su ilave ediyoruz. Tencerenin altını kısıp pilavımızın pişmesini bekliyoruz. Suyunu çeken pilavımızı servis tabağına ters çeviriyoruz.
Karabiber serpip servis ediyoruz. Pilavımız hazır. Afiyet şifa olsun.